Maman, ya Maman'da senin nasıl bir vicdan var? Nasıl bir vicdan var? Ha? İki tane deli aşıkı ayrı. Ondan sonra gitmiş kendisi burada böyle yatay, mışıl mışıl. Yatay burada böyle.
Mama ne yaparsın sen? Hasta olacak çocuk, üşütecek.
Olsun, hasta olsun. Yerinde otursun da çevirmesin işler. Haydi Ertan, haydi, haydi.
Elana dede. Pardon mama.
Mama ne yaparsın sen ya? Ertan bekle. Bekle burada hemen gelin birden bekle.
Dondum yemin, yemin, yemin ederim dondum bak, yemin ederim dondum ben. Nasıl bir vicdansız bir kadınsın sen.
Ertan al bunu. Oh. Ay pardon. Ee, Ertan ona sarıl sıkıca tamam mı? Hem sakın üşütme doğrudan git evine.
Senin gibi kokay. Jovanka. Seni çok sever.
Ertan ben de, ben de seni çok seveyim.
Zaten olacağım kesin, zaten olacağım kesin, zaten olacağım kesin.